Tekrar merhaba sevgili öğrenciler. Bir önceki videomuzda ışın kırılmasını anlatmıştık. Merceklere geçiş yapmamıştık. Şimdi ışığın kırılması ile ilgili birkaç tane örnek soru çözeceğiz beraber. Mesela birinci sorumuza bakalım şimdi. Şimdi bu soruda ne diyor? Işığın izlediği yolları diyor bizlere gösteriniz. Işığın izlediği yolları gösteriniz diyor. Çizerek gösteriniz. Buradaki yoğunluklar, ortamların yoğunlukları çok önemli. Tabii ki onlara bakacağız. Her birisini sıra sıra çizeceğiz. İşte camdan havaya geçiş, havadan suya geçiş, sudan cama geçiş. Burada tabii gelen ışının hangisi olduğunu da bilmemiz önemli. Ok işaretinden zaten direkt geldiğini, hangi ortamdan geldiğini anlıyoruz. Mesela yoğunlukları burada vermiş bize. İşte en yoğun cam, sonra gliserin, sonra su, sonra buz, sonra alkol, sonra hava. Mesela birinci örnekte camdan havaya geçiş diyor. Bakıyoruz. Cam mı daha yoğun, hava mı? Cam daha yoğun. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiş. Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte ne vardı? 3 kural vardı. Yani şuradaki bu gelme açısıydı, hatırlıyoruz. Gelen ışın ve normal arasındaki açı gelme açısı. Ne demiştik? Gelme açımız sınır açısından küçükse diğer ortama geçer. Tam sınır açısına eşitse tam böyle sınırdan kırılır. Sınır açısından büyükse tam yansıma yapar. Yani burada aslında 3 durum var. Tabii biz burada 3 durumu birden çizelim ama 3 durumundan birini tercih edeceğiz. Yani burada açıyı bize vermesi gerekiyordu. Açıyı vermediği zaman da 3 durumda olabilir. Mesela camın sınır açısı kaç dereceydi? 42 idi. Mesela bu açı 40 olsaydı sınır açısından küçük olduğu için diğer ortama geçerdi ama nasıl geçerdi? Normalden uzaklaşarak. Bu birinci ihtimal. Normalden uzaklaşarak kırılır. İkinci ihtimal tam 42 dereceyle gelirse tam böyle sınırdan kırılır. Tam buna ne dedik? Sınır açısı. Sınırdan büyük bir açıyla gelirse mesela 48-49 dereceyle gelirse de tam yansıma yapabilir. Yani burada 3 durum var. Mesela şu ikinci örneğimize bakalım. Havadan suya geçiyoruz bakın. Havadan, hava mı daha yoğun, su mu? Su daha yoğun. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyoruz. Azdan çoğa geçerken tek bir kuralımız vardı. Başka hiçbir kuralımız yoktu. Her zaman ne yapacak? Normale yaklaşarak kırılır. Mesela ışınımız burada. Kıracağız bu ışını. Normale nasıl kıracağız? Yaklaşarak kırmış olacağız. Ve şunu da hatırlatalım. Burası gelme açısıydı. Burası kırılma açısı. Kırılma açısı gelme açısından daha küçük oluyor. Çünkü normale yaklaştığı için. Hem şunu da hatırlatalım. Az yoğun ortamda ışık daha hızlıydı. Çok yoğun ortamda hızı azalıyordu.
Mesela sudan cama geçiş. Su mu daha yoğun, cam mı? Bakalım. Cam daha yoğunmuş. Demek ki yine az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş. Azdan çoğa geçişte tek bir kural var. Normale yaklaşarak kırılır. Normale şöyle yaklaşarak. Yani tam kendi uzantısında da gidemez. Buna da dikkat edelim. Bakın kendi uzantısında gitmeyecek. Normale yaklaşarak kırılacak. Şuradaki açı yine küçülüyor. Buna dikkat. Kırılma açısı küçülür. Alkol ve cam. Alkol ve cama yukarıdan baktığımız zaman camın yoğunluğu alkolden fazlaymış. Yani yine azdan çoğa geçiş var. Tek bir kural vardı azdan çoğa, çok yoğun ortama geçerken. Normale yaklaşarak kırılır. Uzantısına bakın, görüyorsunuz ışığın. Normale yakın bir şekilde yine kırılır. Mesela bu sefer ortamları böyle yan yana vermiş bakın. Alkol ve hava. Şimdi alkol mü daha yoğun, hava mı bakalım. Alkol havadan daha yoğunmuş. Yani alkol çok yoğun ortam. Hava az yoğun ortam. Ama ışık nereden geliyor? Bakın az yoğundan geliyor. Demek ki az yoğundan çok yoğuna geçiyor. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşarak kırılır. Bakın normalimize yaklaştıracağız. Işını şöyle kırılacak. Yine şuradaki kırılma açısı küçük. Su ve gliserin diyor. Su mu daha yoğun, gliserin mi? Gliserin daha yoğun sudan. Dolayısıyla sudan geliyoruz, gliserine gidiyoruz. Su az yoğun gliserine göre. Gliserin suya göre daha çok yoğun. Yani yine azdan çoğa geçiyoruz. Bakın gelen ışınımız var ve normale yaklaşarak yine kırılmamız lazım. Yine şuradaki kırılma açımız gelme açımızdan daha küçük olmalı. Mesela şurada görüyoruz. Buzdan suya geçişimiz var. Buzdan suya geçiş. Buzdan suya geçişte buz mu daha yoğun, su mu daha yoğun? Su daha yoğun. Yine azdan çok yoğun ortama geçiyoruz. Yine normale yaklaşarak kırılacağız. Başka bir ihtimalimiz yok. Şöyle ben biraz yamuk oldu ama. Şöyle. Camdan alkole geçiyoruz. Camdan alkole geçerken bakalım. Alkol mü daha yoğun, cam mı? Cam daha yoğun. Yani çoktan aza geçiyoruz. Çoktan aza geçiş var. Yine 3 durum söz konusu. Çoktan aza geçerken şimdi camdan geçiş yapıyoruz. Camdan geçiş yaptığımız için Camdan geçiş yaptım. Camda sınır açısı kaç derecedir? 42 derecedir. Yine 3 ihtimal var. 42 şuradaki gelme açısı 42'den daha küçük bir açıyla geliyorsa diğer ortama geçeriz ve normalden uzaklaşarak kırılırız. Tam 42 dereceyle geliyorsak böyle sınırdan kırılırız. 42'den büyük bir açıyla geliyorsak tam yansıma yaparız. Diğer ortama hiç ne yapamayız? Geçemeyiz. Bu şekilde belirtebiliriz. Mesela bu sorumuza bakalım. Ne diyor? K ışını farklı saydam ortamlarda aşağıdaki yollardan hangisiyle gidemez? Hangisiyle? Aşağıdaki yollardan hangisiyle gidemez? Şimdi K ışını gelmiş. Bakın buradan gelmiş. Şimdi bize ortamların yoğunluklarını vermemiş. Dikkat ederseniz biz kendimiz yorum yapacağız. Şimdi K ışını mesela diyeceğiz ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyorsa, çoktan aza geçiyorsa 3 durum vardı. 1, ya şöyle sınırdan gidebilir, ya tam yansıma yapabilir, ya normalden uzaklaşabilir. Ama çoktan aza geçerken normale yaklaşamaz. Ya da tam böyle geldiği gibi gidemez bakın. Mesela bir de neyi gösteriyor? Tam geldiği gibi gitmiş. Tam geldiği gibi ışın gidemez. Işın ortam değiştirdiği zaman ne yapacaktır? Kesinlikle kırılacaktır. Ya normale yaklaşarak kırılacaktır, ya normalden uzaklaşarak kırılacaktır vesaire. Burada mesela bir de neyi gösteriyor? Bakın direkt dümdüz gelmiş, geldiği gibi gitmiş. Bu söz konusu bile değil. O zaman tabii ki bir kesinlikle bir yolunu izleyemez. Ama 2, 3, 4'ü izleyebilir mi? İzleyebilir. Mesela çoktan aza geçiyordur. Mesela sudan havaya geçiyordur. O zaman izleyebilir. Bir de şu da önemli. Bunu yine bir tekrar edeyim. Ama bu ışın böyle dimdik gelseydi eğer ne demiştik? Tamamen dik gelseydi, tam normalin üzerinden gelseydi hiç kırılmadan böyle dümdüz bir şekilde yoluna devam edebilirdi. Ben biraz yamuk çizdim oraya ama. Yani tamamen dik gelirse geldiği gibi gider. Ama bu şekilde K ortamından gelip geldiği gibi yatay bir şekilde gidemez. Bu yüzden cevabımız ne olacak? Birinci ışın. Mesela şurada bir basit bir sorumuz var. İşte bardaktaki kalemin kırık gibi görünmesinin sebebi nedir? Buna direkt cevap vermişizdir. Işığın kırılması, ışığın soğurulması, ışığın yansıması, ışığın renkten ayrılması. Tabii ki ışığın kırılması. Işık ne demiştik? İşte havadan suya geçerken kırıldığı için biz kalemi kırıkmış gibi görüyoruz. Bu kadar basit. Evet, başka bir sorumuza bakalım. Ne diyor? B ortamının yoğunluğu A ortamının yoğunluğundan büyüktür. Mesela B ortamı çok yoğun ortam, A ortamı az yoğun ortam.
Buna göre A ortamından B ortamına gönderilen ışın, bakın gelen ışın burada, gelen ışın A'dan B'ye gidiyor. Yani azdan çoğa geçiyoruz. Azdan çoğa geçerken tek bir kural vardı. Normale yaklaşarak kırılır. Hangi yolu izler? Şimdi biri izleyemez. Bir nedir? Tam yansıma. Tam yansıma çok yoğundan az yoğuna geçerken gitti. 2'yi izleyemez. Sınır açısı. Sınırdan gitmek de yine çoktan aza geçerken olur. Gitti. 3'ü izleyemez. 3 normalden uzaklaşmış. Yine çoktan aza geçişte olur. İzleyemez. O da gitti. Ama 4 tabii ki normale yaklaşmış. Zaten azdan çoğa geçerken tek bir kural var. Normale yaklaşarak kırılır. Evet, yine basit bir soru. Işığın bir prizmada renklerine ayrılması ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Işık bir prizmadan geçerken renklerine ayrılmasının, mesela beyaz ışığın renklerine ayrılmasının sebebi neydi? Bunu renkler konusunda da işlemiştik. Tabii ki kırılma olayı, ışık kırıldığı için renklerine ayrılmış olur. Evet. Bu şekilde. Şimdi de diğer sorumuza geçelim. Evet, bu soruda da ne diyor? Kırılma olayını vermiş yanda. Bu kırılma olayı ile ilgili hangisi doğrudur? Birinci ortam, ikinci ortam. Şimdi ortamlara bakıyoruz. Şimdi ışık nasıl gitmiş? Mesela gelmiş burada ve normale yaklaşarak kırılmış. Bakın şuradaki açı küçük bir açı. Mesela gelme açısı daha büyük. Kırılma açısı daha küçük. Yani normale yaklaşarak kırılmış. Ne zaman normale yaklaşır? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiği zaman normale yaklaşarak kırılırdı. Dolayısıyla birinci ortamın yoğunluğu ikinci ortamın yoğunluğundan daha az. Birinci öncülde ikinci ortamın yoğunluğu daha azdır. Yanlış. Bu gitti. Işık birinci ortamda daha hızlıdır. Şimdi ne demiştik biz? Işık ortam yoğunluğu ne kadar az olursa ışık o kadar hızlı. Önüne hani daha az engel çıktığı için. Tabii burada az yoğun ortamda ışık daha hızlıdır. Doğru. Birinci ortam cam, ikinci ortam hava olabilir. Yanlış. Tam tersi hava daha az yoğun olduğu için birinci ortam hava, ikinci ortam cam olabilir. Bu da gitti. Cevabımız yalnız 2.
Evet, bu sorumuza bakalım. Yandaki şekilde ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyormuş. Buna göre kırılma açısı yani A açısı kaç derece olabilir? Şimdi ne demiştik? Şunu yine tekrar edelim. Burası gelme açısı ve şu A açısı da kırılma açısıydı. Kırılma açısı neydi? Kırılan ışın ile normal arasındaki açı. Şimdi çoktan aza geçmiş ve normalden uzaklaşarak kırılmış. Bakın normal burası normalden uzaklaşmış. Normalden uzaklaştıysa buradaki kırılma açısının ne olması lazım? Şu gelme açısından yani 40 dereceden daha büyük olması gerekir. Dolayısıyla 30 olmaz, 35 olmaz, 40 da olmaz, eşit de olamazlar. 40'tan daha büyük olacak. Yani cevabımız 45 derecedir. Evet. Evet, yine kavramlarla ilgili basit bir soru. Havadan suya geçiş, yani azdan çok yoğun ortama geçiş var. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş var. Buna göre hangisi doğrudur? K nedir? K ok işaretinden anlayacağımız gibi K gelen ışındır. Şimdi B gitti. Kırılan ışın da değil. L diğer ortama geçtiği için L kırılan ışın oluyor. L kırılan ışın. Tabi A da gitti. Yani cevabımız çıktı ama yine bakalım. Alfa açısı, yani şuradaki açı neydi? Gelen ışın ile normal arasındaki açı. Yani bu gelme açısıydı. Kırılan ışın ile normal arasındaki açı beta açısı, yani şuradaki B açısı da kırılma açısıydı. Bize neyi soruyor burada? Bize neyi soruyor? B açısını soruyor. B açısı nedir? Kırılma açısıdır. Evet. Bu şekilde birkaç soru çözdük. Biraz pekiştirdik. Size bu konuyla ilgili ödevler de vereceğim. Testler tekrar vereceğim. Bu testleri çözdükçe daha çok konumuzu pekiştirelim. Anlamadığımız soruları yine bana ulaşarak sorabilirsiniz.